Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size Xiaomi Note sekiz telefonumuzu e, nasıl I M E I atılır e, onu göstermeye çalışacağız. Şimdi I M E I değiştirmek için size şöyle bir bilgi vereyim başta. E, yani hiç kullanmadığınız bir telefon bulun. Çünkü e, sistemde aynı telefon iki defa gözükürse direkt sistem bunu kaçak olarak algılıyor ve mesaj gönderiyor. Yani eski bir telefon bulun. Onun I M E I'ini bir kenara alın ve o telefonun I M E I'ini bu telefona e, girdikten sonra bir daha o telefonu kullanmayın. Şimdi e, aşamaları baştan anlatacağım. İlk başta telefonunuza bir Mi hesabı girmek zorundasınız. E, onu biz daha önce yaptığımız için şimdi onları göstermeyeceğim. Gmail hesabınızla bir Mi hesabı oluşturun. Bu Mi hesabını telefonunuza girin ve şifresini falan bir yere e, kaydedin, unutmayın. Çünkü ilk bootloader kilidini açmak istediğinizde e, size yüz altmış sekiz saat süre verecek. Ve bu süreyi e, şöyle söyleyeyim. Bu süre dolduğunda yine aynı işlemi aynı e, e-mail ve işte Mi hesabıyla diyelim, aynı Mi hesabıyla yapacaksınız. O yüzden bunu unutmamanız gerekiyor. Önce telefonumuzun bootloader kilidini açmamız lazım. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı e, gösterelim. Evet, bu işlem için bir de bilgisayara ihtiyacınız olacak. Şimdi öncelikle bakın, e, telefonumuzun ayarlar bölümünden geliştirici seçeneklerini açmamız gerekiyor. Bunun nasıl yapıldığını bili-, biliyorsunuzdur muhtemelen. E, bilmeyenler için de şöyle bir bilgilendirme yapayım. Telefon hakkında olan bölüme giriyorsunuz. Burada, e, Mi sürümünün üzerine sekiz defa, e, yedi defa pardon tıklıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Zaten biz geliştirici olduğumuz için bu normalde bakın gördüğünüz gibi açık. Şimdi şurada en alta indiğimiz zaman burada evet, e, ek ayarlar var. Bakın ek ayarlara tıklayalım. Burada geliştirici seçenekleri var. Evet, buradaki U S B hata ayıklama modu açık olacak. Evet, şu gördüğünüz gibi açık olacak. Ondan sonra Mi kilit açma durumu ve, e, O M kilidi açma, bunlar işaretli olacak. Kilit açma durumuna girdiğiniz zaman, ben şimdi tekrar girmiyorum çünkü yüz altmış sekiz saat süreyi bana verdi. Ee, öncelikle Mi hesabını açıyorsunuz. Bakın şurada Mi hesabı var. Şimdi tekrar girmeyeceğim. Mi hesabına girip hesabınızı açıyorsunuz ve ilişkilendiriyorsunuz. Sonra buradan, e, bu ayarlardan aynı şekilde bu, e, geliştirici seçeneklerinden bu Mi hesabını bununla ilişkilendiriyorsunuz. E, şuradan gireyim bir dakika tekrar. Ek ayarlar. Evet, buradan Mi hesabı geliştirici seçeneklerin içinden Mi kilit açma durumunu, evet, buradan giriyorsunuz ve eşleştiriyorsunuz cihazınızla. Şimdi tekrar giremiyorum çünkü ben yüz altmış sekiz saat süreyi, e, şu an tamamladım. Şimdi, e, siz bunu yaptıktan sonra evet, şimdi bilgisayardan gireceğiz. Şimdi bilgisayara geçeceğim.
Evet arkadaşlar, öncelikle şimdi e, bootloader kilidini açmanız için de bu gerekiyor. Öncelikle ben size programları paylaşacağım bağlantılarda altta. Önce şu driverları kurmanız gerekiyor. Bilgisayarımızdaki e, yani bizim telefonumuzu tanıması için Qualcomm U S B driver ve normal U S B driver'ın ikisini de kurmanız gerekiyor. Şöyle yapalım. Ee, sağ tıklayıp klasör ayıkla diyorsunuz. Evet, U S B driver. Bu şimdilik burada dursun. Şimdi evet. Diğerini kuralım. Qualcomm olanı. Evet, Qualcomm driver'ı yine klasöre çıkaralım. Ayıkla diyelim. Evet, eğer İngilizce ise WinRAR'ınız extract to e, folder der. Şu U S B driver'ı Qualcomm'u kuralım. Evet, Qualcomm'u direkt zaten ileri ileri deyip kurabiliyorsunuz. Evet, hiçbir değişiklik yapmayın. Evet, install diyoruz. Evet, finish. Şimdi e, bunu kurduk. Diğeri için diğeri için telefonumuzu bağlamayı bekleyeceğiz. Şimdi e, öncelikle öncelikle biz telefonumuzu bir dakika arkadaşlar, öncelikle telefonumuzu kapatıyoruz komple. E, daha sonra ses kısma ve e, güç tuşuna birlikte basarak Fastboot moduna giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Fastboot modu ve e, telefonumuzu bilgisayara bağlayacağız. Evet, bağlayalım. Evet, şimdi bakın buradan aygıt yöneticisine girdiğimiz zaman özellikler, aygıt yöneticisi. Şurada bakın Android device. Benim programımı, e, benim daha önce driver'ım yüklü olduğu için direkt zaten görebiliyor. Ben şimdi bunu size göstermek için sürücü cihazı kaldırayım. Tekrar yükleyeceğim çünkü. Evet, şu an gördüğünüz gibi cihazı kaldırdık. Şimdi söküp tekrar takayım. Evet, gördüğünüz gibi bakın şimdi Android ne oldu? Ünlem işareti oldu. Şimdi bunu nasıl kurarız? Şimdi evet, üzerine tıklayalım. Sürücü, sürücüyü güncelleştir diyelim.
Sürücü yazılım için bilgisayarı tara. E, bilgisayarımdaki kullanıcı sürücülerin listeden seçmeme izin ver. İleri diyoruz. E, disketi var diyoruz. Ve e, attığımız yerden göz at deyip, yani nereye koyduysanız, ben mesela masa üstünde e, Redmi Note sekiz diye klas-, klasör açmıştım. Bunun içinde e, Qualcomm'u zaten kurmuştuk. U S B driver'ın içindeki, evet, şu dosyayı gösteriyorum. Aç diyorum. Tamam diyorum. Evet, gördüğünüz gibi çıkıyor. Bootloader Interface. Evet, şunu seçin. İleri deyin. Uyarılara evet deyin. Evet, şu an sürücümüz kurulmuş oldu. Artık bilgisayarın e, telefonunuzu tanımasıyla ilgili bir sıkıntı yaşamazsınız. Evet, bu birinci aşamaydı. Artık bilgisayarı telefonumuz taşı, e, tanıyacak. Şimdi evet. Evet arkadaşlar, e, şimdi demiştik Fastboot modunda açtık. Driverlarımızı yükledik. Şimdi evet, Mi Unlock Tool, yani e, en baştaki, nasıl söyleyeyim size, bootloader kilidini açmamız gerekiyor. Şu Mi, Mi Flash Unlock Tool'u açıyoruz. Evet, eğer klasöre çıkarmadıysanız yine aynı şekilde çıkarın. Evet, buradan Mi Flash Unlock'u tıklıyoruz. Programın çalışmasını bekleyin. Evet, e, agree deyin uyarılara. Evet, şuradan size unutmayın dediğim e, telefonunuzda açtığınız Mi hesabını girmeniz gerekiyor. Şimdi buradan ben kendi Mi hesabıma gireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonumuzda tanımdı. Unlock will erase user data dedi. Yani telefonunuzdaki bütün bilgileri silecek. Eğer bunu ilk defa yapıyorsanız zaten size yüz altmış sekiz saat süre verecek. Şurada yazar. Ee, yani bir hafta süre veriyor. Bir hafta sonra aynı işlemi tekrar yapacaksınız. Ve tekrar o Mi hesabına girmeyeceksiniz. Evet, unlock diyelim. Evet, birkaç defa uyarı çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunlara tamam diyeceğiz. Unlock anyway. Evet, gördüğünüz gibi işlem başladı. Evet, telefonumuzu sildi. Şimdi telefonumuz yeniden başlıyor. Evet, şimdi telefonun yeniden başlamasını bekleyelim.
Evet, telefonumuz tekrardan açıldı. Ee, şöyle bir ekran geldi. Şimdi bunu hiç ellemeyelim. İlk açılması biraz uzun sürebilir. Paniğe kapılmayın. Ee, yani yeri geliyor beş dakikaya kadar sürebilir. Şimdi telefonumuzu tekrar fastboot moduna alacağız. Direkt kapatıp. Güç tuşuna basılı tutarak kapatın. Evet, kapandı. Evet, tekrar güç e, açma ve ses kısma tuşuna basarak fastboot moduna aldık telefonumuzu. Şimdi e, T W R P yükleyeceğiz. Yine fastboot modundayken, evet, şimdi e, bilgisayara geçeyim. Evet, fastboot modundayken şuradan e, zaten ben size bu dosyaları paylaşacağım. Evet. Bir dakika, dosyayı bulayım. Evet, şurada gördüğünüz gibi e, Redmi Note sekiz Recovery var. Bunu sağ tıklayıp klasörü ayıkla diyoruz. Çıkarsın. Evet, gördüğünüz gibi şuraya e, geldi. Bir dakika. Evet, Note sekiz Recovery. Gördüğünüz gibi Recovery dosyası. Şimdi bu az sonra bize lazım olacak. Öncelikle şu Minimal A D B ve Fastboot'u kuruyoruz. Yine bunu da klasörü ayıkla diyelim. Evet, şuraya geldi. Bunu kuralım. Evet, ileri, ileri. Evet, bizde zaten kurulu olduğu için bu uyarılar çıkmış. İleri diyelim. Sizde bu uyarı çıkmayacaktır. Evet arkadaşlar, programı kurduk. Finish diyelim. Şimdi yapacağımız şu. Burayı kapatalım. Ee, az önce az önce klasörümüzün içinde çıkardığımız T W P R Recovery dosyasını buradan kopyalıyoruz veya kesiyoruz. Şimdi şurada e, A D B Minimal A D B and Fastboot, yani ister buradan girersiniz. Özellikler, dosya konumunu aç. Evet, buraya yapıştıralım. Evet, hedefteki dosyayı değiştir. Sizde bu olmayacaktır muhtemelen. Çünkü bizde daha önce vardı. Evet, gördüğünüz gibi recovery. İsminin recovery olmasına dikkat edin. Çünkü bu defa işlem değişebilir. Evet, buradan bunu kapatalım. Şimdi tekrardan Recover, Minimal and A D B Fastboot'u açalım.
Evet, gördüğümüz gibi. Evet arkadaşlar, A D B'yi açtıktan sonra ve dediğim gibi recovery içine attıktan sonra gireceğimiz e, birkaç tane komut var. O komutları en başta nedir? Fastboot Devices. İsterseniz yapıştırırsınız. Fastboot Devices. Evet, zaten bir sorun yoksa direkt evet sizin e, telefonunuzu görecektir. Gördüğünüz gibi Fastboot. Bir diğeri e, Flash Fastboot Flash Recovery. Fastboot Flash Recovery Recovery boşluk recovery nokta img. Tabi isminin recovery olmasına dikkat edin. Evet, basıyoruz. Şu anda gördüğümüz gibi evet yüklüyor. Evet, şu an yükledi. Şu anda sistemimizde evet e, T W P R yüklendi. Şimdi root atmak için telefo-, telefonumuzu yeniden başlatacağız. Evet, telefonumuzu yeniden başlattığımızda şöyle bir ekran çıkıyor. E, this device is locked, yani bu e, alet, bu aygıt kilitlidir diye. Şimdi bunun e, kilidini açmak için Activate this device diyeceğiz. E, tabii daha önce internetimize bağlanmamız gerekiyor. Yani ya sim kartımıza ya da Wi-Fi varsa ona bağlanacağız. Bir dakika, tek elle yapamıyorum. Evet, e, Open Wi-Fi Settings, yani internetinize bağlanabilirsiniz veya isterseniz kendi bilgisayardan girip e, aynı o girdiğiniz e, Mi hesabından da bunu işlemi yapabilirsiniz. Şifremizi girelim. Aynı Mi hesabından zaten. Bir dakika. Evet, internetimize bağlanalım. Dur dur. Evet, internetimize bağlandık. Activate diyelim. Buradan o aynı Mi hesabına girdiğimiz şifremizi gireceğiz. Dur dur. Activate diyelim. Dur dur. Evet, aktive ettik. Şimdi şu ekran geldi zaten. İleri diyoruz. Buraları biliyorsunuz. Ee, evet, Türkçe ileri. Türkiye ileri. Buralara e, hızlı bir şekilde geçin. Çünkü sonra ayarını yapabilirsiniz. Şu an uğraşmayın. Ee, bağlantıyı kessek daha mantıklı. Çünkü güncelleme yapmak isteyecek. O da uzun sürecek. Bağlantıyı keselim. Ondan sonra ileri diyelim. Dondu. Devam edelim. İleri. Evet, şimdilik e, şey yapmayalım. Yedek almayalım.
Dur dur. Evet, telefonumuz açıldı arkadaşlar. Şimdi e, bilgisayara geçelim. Şimdi az önceki gösterdiğim dosyaların içine girelim. Şurada Redmi Note sekiz diye açtığımız. Şimdi buradaki e, bir tane dosyamızı alacağız. Şu Magisk yazan. Evet, bunu kopyalıyoruz. Ve telefonun ana dizinine atıyoruz. Bilgisayarım Redmi Note sekiz. Eğer bu ekran çıkarsa, bu ekran çıkarsa bakın bilgisayardan şarj oluyor var. Bunu değiştirmeniz gerekiyor. Dosya şöyle aşağı indirin. Bunu dosya aktarma yapmanız gerekiyor. Dosya aktarımı. Evet, böyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi şu an geldi. Evet, normal telefonun kendi dizinine yapıştırın. Evet, bilgisayarda şimdilik işimiz bitti. Telefona geri dönelim. Telefonumuzu kapatıyoruz. Evet, tekrar fastboot modunda açacağız. Ee, pardon, şimdi T W P R yükledik. O modda açacağız. Bunun için de ses açma tuşu ve e, güç düğmesini aynı anda basıyoruz. Dur dur. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T W R P ekranımız geldi. Evet, burada bize önce bir Çince çıkıyor. Şurada bakın language dil demek. Buna basıyoruz. Buradan İngilizceyi seçiyoruz. En azından anlayabildiğimiz bir şey. Ee, evet, direkt kaydırın. Hiçbir şey ellemeyin. Install diyoruz. En son içine attığımız Magidisk, e, pardon Magisk vardı. Onu kur diyoruz. Hiçbir şey ellemiyoruz. Swipe to confirm flash diyoruz. Evet, bekliyoruz. Evet, şimdi tekrardan reboot sistem diyoruz. Yani yeniden sisteme baş, sistem başlat derken evet, sistemimiz yeniden başlıyor. Evet arkadaşlar, cihazımız açıldı. Şu an root'umuzu atmış, e, pardon T W R P'mizi yüklemiş olduk. Şimdi tekrardan e, ayarlara gireceğiz. Aynı şekilde ilk yaptığımız gibi geliştirici seçeneklerini açacağız. Çünkü sıfırladık ya cihazı. Mi sürümüne yedi defa tıklayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi defa. Evet, geliştirici olduk. Şimdi çıkıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Ee, ek ayarlar. Geliştirici seçenekleri. Evet, buradan e, şu şeyi açmamız gerekiyor. U S B hata ayıklama uygulaması. Evet, bunu açmamız gerekiyor. Tamam. Ee, Bunu evet ellemeyelim. Şuradan tekrar dönelim. Bakın şöyle yapacağımız bir şey var. Eğer bunu yapmazsak mutlaka sıkıntı çıkarıyor. En son yüklediğimiz Magisk Manager. Bunu buluyoruz. Evet, açıyoruz. Şurada bakın güncelleme falan yapmayın. Şurada ayarlar var. Ee, yetkili kullanıcı. Bir dakika. Evet, şu an çıkmıyor. Ee, yetkili kullanıcı şurada çıkması lazım. Ama herhalde sanırım ondan önce bir işlem vardı. Onu yapmamız lazım. Ee, bilgisayara dönelim. Evet, şimdi tekrardan cihazımızı kapatıp cihazımızı e, T W R P moduna alacağız. Bunun için de ses açma e, ve açılış tuşuna birlikte basıyoruz. Evet, hemen bırakmayın, bekleyin. Şu ekran gelene kadar. Evet, bu ekranı görünce bırakabilirsiniz. Evet, şimdi telefonumuzu bırakıyoruz bir kenara. Tekrar bilgisayara dönüyoruz. Evet, şimdi ee, bilgisayara zaten bağlıyoruz U S B. F, e, evet, E F S Reset Tool diye bir dosyamız var. E F S Reset Tool, evet, bunu bulalım. E F S Reset Tool. Evet, bulduk arkadaşlar. Şurada hemen bunu klasöre çıkarıyoruz. Klasörü ayıkla. Evet. Gördüğümüz gibi E F S Reset Tool. Evet, E F S Reset Tool'u açıyoruz. Ee, bunu normal çalıştırıyoruz. Yönetici olarak çalıştırmıyoruz. Evet, çalıştıralım. Bekletiyoruz. Evet, şu an işlem bitti ve gördüğünüz gibi telefon yeniden başlamaya başladı. Evet, yeniden başlasın. Evet, telefonumuz tekrar açıldı. Şimdi e, şuradan I M E I'yi kontrol edeceğiz. Şu anda iki I M E I'nin de silinmiş olması gerekiyor. Çift hatlı biliyorsunuz. Evet, bakalım. Arama bölümünü açıyoruz. Yıldız kare sıfır altı kare. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar I M E I bir ve I M E I iki bölümü boş. Ee, ikisi de silinmiş. Evet, telefonumuz açık vaziyette devam ediyor. Şimdi bilgisayardaki dosyalarımıza geri dönüyoruz. Ee, Hex Workshop, Hex Editor var. Evet, bunu yine klasöre ayıkla diyoruz. Evet, Hex Editor burada. Bu programı kurmamız gerekiyor bilgisayarımıza. Ee, şuradan kuralım. Yani klasik kurmaya devam ediyoruz. Ee, crack, crack var ama ben e, Windows on kullanıyorum. Cracklemedim. Yine çalışıyor. Ee, direkt bende kurulu olduğu için siz yine ileri ileri dersiniz. Modify diyeyim ben de.
Evet, finish kurduk. Yeniden başlat, başlatmanıza gerek yok. Evet, bundan sonra e, direkt şuradan Hex Workshop'u masa üstünden bulup Hex Workshop'u bulup çalıştırmamız gerekiyor. Masa üstüne gelmemiş sanırım. Buradan e, arayalım. Evet, Hex Workshop Editor bulduk. Buradan çalıştıralım. Evet, şimdi gördüğümüz karşımıza bu ekran gelecek. Evet, burayı çalıştırdıktan sonra şurada, evet, e, pardon arkadaşlar, burada küçük bir yanlışlık oldu. Şurada bu programı kapatıyoruz. Tekrar girelim. Şuradaki e, bir dakika. Evet, Redmi Note sekiz Q N C file'ı klasöre çıkarıyoruz. Evet, Q N C file. Evet, Q N C file'ın içine giriyoruz. E, buradaki dosyaya sağ tıklayarak e, Hex Edit with Hex Workshop'la birlikte açıyoruz. Evet. Şuradaki bul değerine tıklayıp aşağıda ben bu değeri yazacağım. Ben daha önce girdiğim için çıktı. Şu değeri yazıp ee, tamam diyoruz ve bu değeri bulduruyoruz. Bulmasını gördüğünüz gibi bu değeri buldu. Evet, bu bir kenara dursun, aşağı küçültüyorsunuz. Şu an yapacağımız başka bir işlem var. Ee, tekrar klasörümüze giriyoruz. Evet, I M E I Converter programımız var. Yani I M E I çevirici. Bunu yine klasöre ayıklıyoruz. Evet, çalıştırıyoruz. Ee, I M E I Converter. Evet, bulduk. Buradan direkt çalıştırıyoruz. Şimdi karşımıza küçük bir programcık çıkıyor. Burada bakın, değiştirmek istediğiniz programın I M E I'ini gireceksiniz. Convert I M E I dediği zaman size buraya e, az önceki tablodaki şekilde bir I M E I numarası verecek. Yani çevrilmiş halini verecek. Evet, biz buraya sahte bir I M E I ver, e, girdik. Yani I M E I'miz ifşa olmasın diye. E, ve burada mesela bu yeni çıkan I M E I'yi direkt Hex Editor'ü tekrar açıyorsunuz. Bakın şu sekizden başlayarak sekizden başlayarak hepsini oraya giriyorsunuz sırayla. Mesela sıfır sekiz üç A şöyle gösterelim. E, yedi A direkt silmenize gerek yok. Zaten otomatikmen değişiyor. yedi A. Evet, sonra bakalım elli dört elli dört. Evet, gördüğünüz gibi tüm sayılara oraya girmeniz gerekiyor. Evet, en son girdikten sonra e, direkt şuradan save diyorsunuz, kaydediyorsunuz ve bunu kapatıyorsunuz. Tabi dosyamızın yerini unutmuyoruz. Dur. Evet arkadaşlar, bu işlemden sonra tekrar Minimal A D B and Fastboot programını çalıştırıyoruz. Evet. Şimdi e, burada gireceğimiz birkaç tane kod var. Hemen bunları zaten ben alt tarafta yazacağım. Birincisi A D B Devices.
Evet, gördüğünüz gibi şey, e, cihazımızı buldu. İkincisi A D B Shell. Evet, burada bir nokta var bakın. Eğer burada hata verirse telefonda başka bir işlem yapmamız gerekecek. Bazen veriyor çünkü. Bir diğer kodumuz su. Evet, telefonumuz şu an açık. Herhangi bir uyarı çıkarsa kabul ediyorsunuz. Şu an bizde herhangi bir uyarı çıkmadı. Ha, evet bakın permissions, permission denied dedi. E, bunu diyorsa eğer telefonumuza geri dönüyoruz. Telefonumuzda evet, e, az önceki işlemi burada yapacağız. Şuradan şu e, Magisk Manager'ı açıyoruz. Evet, bakın az önce çıkmayan şey şimdi çıkacaktır. Yetkili kullanıcı gördüğünüz gibi kabuk şeklinde çıkmış. Bunu açıyoruz. Evet, bunu açtıktan sonra aynı ekrana geri dönüyoruz. İşlemi tekrarlıyoruz. A D B Devices. Evet. E, böyle çıkarsa kapatıp yeniden açmayı deneyin. Tekrar açalım. Evet. A D B Devices. Evet. A D B Shell. Evet. Su yazıyoruz tekrar. Bekleyelim. Evet. Son olarak da şu kodu giriyoruz. Enter'a basalım. Evet. Gördüğümüz gibi bir e, sorun yaratmadı. Denied yani reddedildi falan demedi. Evet. Bu ekrandan çıkalım artık. Evet arkadaşlar, yine son olarak programımızın içinde e, Q P Q P S T programı var. Bunu evet klasörü ayıklayalım. Ee, bir dakika, nereye gitti? Ha, en altta gelmiş. Evet, buradan bunu kuruyoruz programımızı. Evet, şu ekranın dolmasını bekleyin. Sayıyor. Evet, kuruyor programımızı. İleri ileri deyin. Kabul edin. Evet, complete. Evet, kurduk, bitirdik. Şimdi e, bu işlemden sonra tekrar şuraya girelim. Programımızı arayacağız. Masa üstüne gelmeyebiliyor bazen. Q ile evet Q P, evet gördüğünüz gibi geldi. Onu yönetici olarak çalıştırın. Evet diyelim. Evet, gördüğümüz gibi Telefonumuzun ayrıca bakın şurada aygıt yöneticisinden baktığımız zaman aygıt yöneticisi telefonumuzu şurada e, Qualcomm Android Diag doksan bir D şeklinde görmüş olması gerekiyor. Yoksa sorun çıkartır. Evet. Geri dönelim ekrana. Şuradan Start Clients'tan Software Download diyoruz. Tıklıyoruz. Telefonumuz hala bağlı. Evet. Restore bölümüne giriyoruz. Buradan bakın ben daha önce seçtim. Sizde boş e, gelebilir. Şuradan Browse bölümünden daha önce kaydettiğimiz e, şu söyleyeyim hani N Q N C file vardı. Save yapmıştık. sıfır sekizde bir şey girmiştik. Onu buluyoruz. Şuradan tüm dosyalar diyoruz. Gördüğünüz gibi bulduk. Seçiyoruz. Evet. Start diyoruz. Başka hiçbir şey ellemiyoruz. Evet. Şu an telefonumuza yeni I M E I'mizi yazıyor. Bekleyelim. Telefonumuz yeniden başlayacak. Evet. Telefonumuzu çek. Biraz sabırlı olun. Evet. Telefonumuz yeniden başlayacak az sonra. Evet, gördüğünüz gibi yani yaklaşık kırk saniye falan sürüyor bu işlem. O yüzden sabırlı olun. Bir şey olmadı diye hemen kapatmaya çalışmayın. Gördüğümüz gibi işlem sonucu telefonumuz tekrar açıldı, yeniden başladı. Ee, artık I M E I'niz değişti. Ee, yani kontrol edebilirsiniz. Şu an ben burada açmıyorum ifşa olmasın diye. Şimdi e, dikkat edeceğiniz bir diğer konu, bu işlem sadece ikinci e, çift hatlı telefon biliyorsunuz. Sadece ikinci hattı aktive ediyor. O yüzden hattınızı artık çıkarıp ikinciye takmanız gerekiyor. Birincide ise eğer. Yani birinci aktif olmuyor şimdilik. Belki bir çaresini bulurlar. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. İyi günler.